Merhaba kıymetli dostlar. Ee, bugün tabii malum Anneler Günü. Önemli bir gün bizler için. Ee, ancak şundan e, yani kısa bir zaman önce bir çocuk, genç birisi daha doğrusu, almış olduğu bir madalyayı e, Filistin için e, yaktı. E, iade etmek zorunda kaldı. E, davası uğruna. Bu, bu benim yüreğime çok dokundu. Dedim ki ben ne yapabilirim? E, <laughs> oradaki din kardeşlerim için ben ne yapabilirim? E, elimden ne gelir? Ve bugün Anneler Günü olunca da ben birkaç gün önce dedim ki ben bu sene Anneler Günü'nü kutlamayacağım. Kutlu değil çünkü Anneler Günümüz hiç kutlu değil. Oradaki e, kadınlar ufacık bebeklerini, yavrularını toprağa verirken bizim Anneler Günümüz hiç kutlu değil. E, Rabbim yardımcıları olsun. E, diyecek bir şey de e, çok fazla yok. Sadece dualarımız onlarla. E, elimden bu geldiği için bunu yapabildim ve bugün de e, oruç tutmak istedim. Yani böyle şeyler paylaşılmaz ama e, amacı için paylaşıyorum sadece. Ve dedim ki e, sonradan, hatta tuttuktan sonra dedim ki Allah'ım ben bugün bu orucumu orada olmuş bütün şehitlere, oradaki annelere, oradaki yavrularına hepsine armağan etmek etmeyi niyet ettim diye e, niyetimi belirttim. Rabbim kabul eylesin. E, bir şey değil tabii, bunlar hiçbir şey değil ama bireysel anlamda e, hepimizin muhakkak yapacağı bir şeyler var, vardır herhalde kendimizce, yetebildiğimizce. Benim elimden gelen bu oldu. Bunu yapabildim. Dedim ki anneme, anne ben bugün senin anneler gününü kutlamayacağım. Oradaki annelerin yüreği yanarken ben bunu gerçekten bu sene istemiyorum dedim. Ee, çocuklarıma da bunu söyledim. O yüzden e, benim anneler günüm kutlu değil. E, inşallah oradaki din kardeşlerimiz de barışa erdikleri zaman hep beraber güzel günlerde kutlarız. Oradaki anneler de feraha erdiği zaman hep beraber daha güzel günlerde kutlarız inşallah. Hepinizi seviyorum. Elif Yersel sevgiler.